Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet, bugünkü dersimizin konusu yine Kur'an'ı sürekli okuyan, ezberleyen, tekrarlayan fazileti hakkındadır. Buna ilgili Efendimizin hadisi An Ebi Musa radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Taahadu hadal Kur'ane fevellezi nefsu Muhammedin biyedihi lehu eşeddu tefelluten minel ibli fi ukuliha. Muttefakun aleyhi. Ebu Musa Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber aleyhisselam bu Kur'an'ı sürekli okuyun ve ezberlerinizi tekrarlayın. Nefsimi yedi kudretinde tutan Allah'a yemin ederim ki Kur'an'ın hafızada, hafızadan Kur'an'ın hafızadan uçup gitmesi devenin bağından kurtulup kaçmasından daha hızlıdır buyurmuştur. Bu hadis Müslim, Musafirin, Buhari ise Fadail Kur'an bahsinde geçer. Hadis-i şerif özellikle hususen Kur'an hafızlarına mühim ders veriyor. Ve bu hadis Kur'an hafızlarına şöyle diyor. Ezberlenen Kur'an tekrar etmezsen gider. Sık sık tekrar edilirse o ezberleyenin kalbinde, hafızında o Kur'an kalır. Ama eğer sık sık te- tekrarlamazsa o Kur'an uçar gider. Yoksa bağı çözülüp çabucak giden deve misali çabucak o Kur'an unutulur. Onun için velev az da olsa her gün en az bir hizip veya yarım cüz veya bir cüz Kur'an'ı ezber vermek gerekir bir hafız için. Yoksa o Kur'an unutulduğu zaman yine başka bir hadis diyor ki en büyük bela ve musibet ezberleneni unutmaktır. Cenab-ı Erhamur Rahimin hafızımıza kuvvet versin, Kur'an'ı kalbimizde yerleştirsin ve Kur'an'la daima iştigal eden müminlerden eylesin bizleri. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.